En büyük Trabzonspor.
Trabzonspor'u seviyoruz. En büyük Trabzonspor, başka büyük yok. Başka...
Şampiyon Trabzon. Merhaba, bugün Trabzonspor'un elli altıncı yıl dönümü. Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Ne düşünüyorum? Çok güzel. Yani biz basketbol tarafıyız Trabzonspor'un. Yani açılmasını artık gerçekten istiyorum. elli altıncı yıl dönümünde bir basketbolda açsalar çok güzel bir anı olur aslında. Güzel bir takım kuruyoruz. İnşallah da böyle devam eder.
Spor'un ellinci kuruluş yıl dönümü ne düşünüyorsunuz?
Мы тоже так думаем.
En büyük Trabzonspor. Repeat after me.
Aha, okey.
En büyük Trabzonspor.
En büyük Trabzonspor.
elli altıncı yıl dönümü düşünceleriniz neler?
Vallahi biz Trabzonspor taraftarıyız, gurbetçiyiz. Ee, tabii ki Trabzonspor bizim her şeyimiz. Gördüğünüz gibi bunları da yeni aldım. Ee, her sene geldiğim zaman e, Trabzonspor'a katkı yapmak için tabii ki çoluğumuza, çocuğumuza böyle e, şeyler alıyoruz. Ne mutlu ki Trabzonsporluyuz, ne mutlu ki Trabzonspor var. En büyük Trabzonspor, başka büyük yok. Ee, şampiyon olduğu sene çok gururlandık ama yapılan transferleri beğenmiyoruz. Başkana buradan sesleniyorum, Ertuğrul Doğan'a. Başkan, iyi transferler yap. Yine Avrupa'da her tarafta e, kalbimiz güzel olsun, göğsümüz kabarık gezelim. Başkana da buradan selamlar olsun. Trabzonspor'u seviyoruz. En büyük Trabzonspor, başka büyük yok. Başka...
Yani altyapısında oynadığımız için mutluyuz. elli altı yıl oldu, büyük bir camia. Yani bu kadar.
Dilekleriniz nelerdir?
Dileklerimiz
İnşallah bu sene şampiyon olacağız. Ya o kadar başka.
Peki gelecek sezon için ne söyleyebilirsiniz?
İyi bir takımımız yok. Ligi inşallah iyi bitiririz.
Takım iyi gidiyor. Sakatlıklar oldu. İnşallah onlar da erken döner. Ligde etkili olur inşallah. İnşallah şampiyon oluruz.
Dönümü ne düşünüyorsunuz?
Benim Türkçe iyi değil. Ben Almanya'dan gel geldim. İyi, iyi, iyi. Ee,
Bu sene şampiyon olacak mıyız sence?
Evet, şampiyon oluyor.
Adın?
Ee, çok güzel ha bir takım.
Şampiyon Trabzon.
Şampiyon Trabzon.
Transfer yapsınlar, bu kadar.
Nice yıllara diyeyim, o kadar.
Peki iyi dilekleriniz neler Trabzonspor'a?
İyi dileklerim benimle olması. Basketbol oyuncusuyum çünkü. O kadar.
Ya çok büyük bir camia Trabzonspor. Yani çok sevindik. Onun altında oynamaktan da çok gururluyum. Ya başka bir şey söylemek de istemiyorum. İnşallah nice şampiyonluklar kazanırız. Teşekkür ederim.
Dileklerimiz iyi bir yere gelmesi ama imkanı yok.
Neden?
Çünkü ağları yok.
Yönetimden memnun mu değilsiniz?
Memnun değilim. Bir tane adam bile alamıyorlar.
Kuruluş yıl dönümü hakkında ne söylemek istersiniz? Kuruluş yıl dönümü bugün. Trabzonspor'un.
Ya kuruluş yıl dönümü çok güzel bir şey.
E, Trabzon'un da doğuşu çok güzel bir şey. Ama gel gelelim, gelen yönetimler geldikçe bozdular. Geldikçe bozdular. Aşinlik yerlerde sürünüyorlar.
Bir, yani güzel bir gün.
Daha...
Yani işte öyle güzel. Düşün.
Trabzonspor'a dilekleriniz neler?
İnşallah bir daha şampiyon oluruz. Çok yakında inşallah yine şampiyon olacağız diye düşünüyorum.
Ee, çok mutluyum. Güzel bir şey bu. İnşallah bu yıl şampiyon olur.
Mutluyuz. iki Ağustos. Trabzonspor'u seviyoruz. Trabzonspor'a bu sene başarı diliyoruz. O kadar.
Ben de aynı şekilde.
Merhaba abi. Bugün Trabzonspor ellinci kuruluş yılı.
Aa bak, Emice bak, ha, bak ha burada bak Emicem var, Emicem'den konuş, Emicem. Emice bak ha buradan Trabzonspor kurdu, kurdu, niye şimdi?
Senle konuşalım, niye konuşuyorsun?
Niye şimdi konuşuyorsun, niye şimdi?
Kuruluş yıl dönümü düşünceleriniz neler?
Ne düşüneyim ben? Allah daha beter etsin bu takımı. İflas etti, battı. Çekme beni, çekme, çekme. Bassın Allah daha beter etsin. Adam aldıkları yok ki.
Dileklerinizi.
Dileklerim Allah daha beter etsin. Kime ediyorsun? Bak.